Merhabalar, bugün sizinle gingerbread cookie yapacağız. Hazır yılbaşı yaklaşıyorken çok güzel bir tarif oldu. Hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle kuru malzemelerimi, baharatlarımı eleyerek bir kaba alıyorum ve bir kenarda bekletiyorum. Kuru malzemelerim un, karbonat, tarçın, zencefil, hindistan cevizi ve tuz. E, açıklama kısmında bütün e, reçeteleri yazmış olacağım, miktarlarını.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Kuru malzemelerimi hazırladım. Şimdi mikserime tereyağımı ve esmer şekerimi alıp krema haline gelene kadar çırpacağım.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Krema haline gelen tereyağı ve şekerim içerisine pekmezimi de ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum.
Premium Beat dot com.
Ve bir adet yumurtamı da bu karışımın içerisine ekleyerek homojen bir karışım elde ediyorum.
Premium Beat dot com.
Ve son aşamaya geçebiliriz. Unlu karışımımı ikiye bölüyorum ve yavaşça karışımıma ekliyorum.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Hamurumu ikiye böldüm. iki adet yağlı kağıt arasında hafif bir şekilde inceltiyorum ve dolapta bir on beş yirmi dakika kadar dinlendireceğim.
Premium beat dot com.
Dinlenen hamurumu dolaptan aldım. İstediğiniz incelikte hamurunuzu açıyorsunuz. Ben iki ayrı çeşit kurabiye yapmayı düşündüm. Öncelikle bu arkada gördüğünüz, e, kurabiye adamlardan yapacağım. O yüzden hamurumu bir tık kalın şekilde açtım ve kalıbımla kesiyorum. Daha sonra açacağım hamuru ise çok daha ince bir şekilde açacağım ve yuvarlak kalıplarla keseceğim. E, amacım bu Ikea'daki satılan, e, gingerbread'ler gibi olması. Böyle kıtır kıtır, bol baharatlı, çok güzel bir kurabiye olacak.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Daha önce söylediğim gibi çok yumuşak, hassas bir hamur elde ettik. Bu yüzden, e, kurabiyeleri yerinden kaldırmakta bir tık zorlanabilirsiniz. O yüzden yağlı kağıttan destek alarak kaldırmanızı tavsiye ederim. E, ben bu kurabiyede, e, o şekilde yapmadım ama daha sonra yuvarlak kestiklerimde göreceksiniz. Yağlı kağıttan yardım alarak kurabiyelerimi yerinden kaldırıyorum. Ve bu bir tık kalın dediğimiz kurabiyelerimizi yüz yetmiş derecede yedi dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Fırına göre pişirme süresinde değişiklik olabilir. Kendi fırınınızı eminim ki tanıyorsunuzdur. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Videoda da gördüğünüz gibi yağlı kağıdın kenarını böyle kaldırarak kurabiyelerimi yerinden kaldırıyorum. Tepsime diziyorum. Bunları daha ince açtığım için pişirme süresi daha kısa olacak. Bunları yine yüz yetmiş derecede sadece beş dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Kurabiyelerimiz soğurken biz ayrı bir yerde Royal Icing hazırlayacağız. Bu Royal Icing'i kurabiyelerimizi süslerken kullanacağız. Yumurta akımı mikserime alıyorum. Hafifçe köpürt, köpürtüp içerisine pudra şekerimi ekleyeceğim ve bir neredeyse on dakika kadar çırpınca Royal Icing'im de hazır olacak. Daha sonra renklendirme için istediğiniz şekilde bölüp istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz.
Premium Beat dot com.
Kurabiyelerim hazır, soğudu. Royal Icing'imi ikiye böldüm. Ben beyaz ve mavi olarak tercih ettim. Şimdi süslemeye geçebiliriz. Burada tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İlla böyle bir adam şekli falan yapmak zorunda değilsiniz. Ben klasik gingerbread cookie hazırlamak istedim. Tabii ki Royal Icing kullanmak göründüğü kadar kolay bir e, uygulama değil aslında. Her türlü titremeyi falan e, şekilde hissettiriyor. Tamamen tecrübe işi. Ben de çok e, tecrübeli sayılmam, çok iyi sayılmam. Ama dilediğiniz gibi kurabiyelerinizi süsleyebilirsiniz.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Ben bu çam ağaçlarımın tepesinde hazırladığım noktaları boyamak için bu gold toz boyaları tercih ettim. Bir miktar alkolle kend-, e, birleştirdiğinizde kullanılacak hale geliyorlar.
Premium Beat dot com.
Bu çam ağaçlarındaki o yıldızı temsil etmesi için gold'a boyadım. Çok da tatlı oldu bence.
Premium Beat dot com.
Son olarak da elimde olan simleri üzerlerine serptim birkaç tanesini. Tarifimiz burada bitiyor. Umarım çok beğenirsiniz. Bence çok güzel oldu.
Premium Beat dot com.
Denemelerinizde beni etiketlerseniz çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun herkese.